Canlılarda üreme, büyüme, gelişme konusuna devam edeceğiz. Dünkü dersimizde biz size embriyo, döllenme, embriyo, fetüs oluşumu, en sonunda doğumdan bahsetmiştik. Şimdi arkadaşlar küçük bir hatırlatma yapalım, ondan sonra konumuza devam edeceğiz. Anne karnındaki bebeğin şekli belli. 2 ayından sonra da 2 aydan büyük olduğu için ismi fetüs. Anne karnında göbek kordonu dediğimiz bağla anneden beslenmeye devam ediyor. Besin alıyor, oksijen alıyor ve annenin karnında şu göbek kordonu sayesinde beslendiği için annenin kanında ne varsa sağlıklı ya da sağlıksız maalesef çocuğa da geçtiğinden dolayı annenin bu süreçte çok dikkat etmesi gerekiyor. Neden? Çünkü arkadaşlar sigara tüketimi, alkol tüketimi doğal olarak bebek direkt annenin kanından beslendiği için maalesef sıkıntıya sebep olabilir. Anne ne yapması gerekiyor arkadaşlar bu süreçte? Hamilelik sürecinde dikkat edilmesi gereken annenin düzenli ve dengeli beslenmesi gerekiyor. Su, sıvı içecekleri bol bol tüketmeli, meyve sebze tüketimine özellikle dikkat etmeli ki şu anki yaşadığımız bu sıkıntılarda daha fazla dikkat etmesi gerekiyor. Yeterli protein alması gerekiyor. Protein arkadaşlar genellikle et, süt, yumurta, bunun yanında arkadaşlar protein, şunu söylememiz gerekiyor. Kuru baklagiller dediğimiz nohut, fasulye, işte yeşil mercimek, bunlarda da protein oranı çok fazla. Anne karnındaki bebeğin gelişimi protein sayesinde oluyor arkadaşlar. Protein büyüme ve gelişmede etkili olduğu için tüketimine özellikle dikkat etmek gerekiyor. Kemik gelişimi için kalsiyum ve magnezyum gerekiyor ve vitamin özellikle beyin hücrelerinin tam olarak oluşabilmesi için, onların işlevlerini tam yerine getirebilmesi için, daha sağlıklı olabilmesi için vitamin gerekiyor. Sigara, alkol ve kafein, bunlardan uzak kalınmalı. Sigara, alkol ve kafein içeren maddeler kullanılmamalıdır. Özellikle arkadaşlar şunu söylemek gerekiyor. Bakın bir önceki dersimizde annenin sadece göbek kordonuyla bayağı bahsetmiştik. Göbek kordon bağıyla direkt annenin kanından alıyor. Kişi anne adayı sigara ve alkolü ve kafein dediğimiz arkadaşlar kahve tüketimini çok abartırsa bu ne yapıyor? Bebek de ondan alacağından dolayı sıkıntı oluşturabileceğini söylemiş olalım. Ani hareketlerden ve darbelerden özellikle kaçınılmalıdır diye söylüyoruz. Bir uzmanın onayıyla yapılan yürüyüş gibi fiziksel aktiviteler anne ve bebek sağlığını olumlu etkilediğini de söylemiş olalım.
Kesinlikle ağır bir şeyler taşınmamalı. Çünkü anne karnındaki bebek annenin rahmine dediğimiz kısma tutunduğundan dolayı çok ağır kaldırmak bebeğin oradaki durumunu etkileyebilir. Allah korusun düşüğe sebep, düşük dediğimiz bebeğin ölümüne sebep olabilir. Röntgen cihazı gibi, röntgen gibi radyasyon içeren aletlerden uzak durulmalıdır. Hastanelerde dikkat etmişsinizdir arkadaşlar. Bu röntgen çekilen yerlerin üzerine ne yazıyor? Hamileler. Sadece bakın hamileler de demiyor. Hamileler ve hamilelik riski olanlar. Yani o en küçük bir risk bile radyasyonu maalesef anne karnındaki bebeği etkileyebilir. Özellikle sizinle bu sene gördük, mayoz bölünmeyi gördük. Mayoz bölünmede üreme hücreleri oluşurken radyasyona sebep, hani radyasyona maruz kalmak kişinin maalesef sıkıntılı doğmasına, engelli doğmasına da sebep olabilir. Stres kesinlikle her dönem için geçerli. Bu sadece anne karnındaki bebek için değil, şu an bizler için de stres bütün her şeyin başı olduğu için uzak durmak gerekiyor. Özellikle hamilelik sürecinde giyilen kıyafetlerin daha geniş olmasına, daha rahat olmasına dikkat edilmelidir. Kişisel temizliğe her yönüyle, vücut temizliğine özellikle dikkat edilmesi gerekiyor. Doktor kontrollerine özellikle dikkat edilmesi gerekiyor ama şu süreçte biraz ondan hani taviz verebiliriz ama normalde düzenli doktor kontrolüne gidilmelidir. İlaçların kullanımı doktor izni olmadan asla yapılmamalıdır diyoruz. Üreme sistemi temizliği, hijyeni hem sağlık açısından hem önemli bir konudur. Üreme sisteminin yapısı itibariyle hijyenin iyi bir şekilde sağlanamaması durumunda kaşıntı, yanma, batma, koku gibi istenmeyen sorunları beraberinde getirir. Hatta arkadaşlar üreme sistemindeki o sıkıntılardan dolayı iltihaplanmalar, enfeksiyonlar, üreme sisteminin enfeksiyonuna sebep olabilir. Özellikle arkadaşlar bayanlarda kısırlığa kadar, yani çocuk olmama ihtimaline kadar da götürebilir üreme organlarının iltihaplanması diye söylüyoruz. Buna da herkes için geçerli kişisel temizliğe özellikle dikkat etmiş olalım. Arkadaşlar insanda üreme konusunu bugün beraber bitireceğiz. Hazırladığım sorular vardı. Bunları beraber şimdi işlemiş olalım.
Yumurta ve sperm hücrelerinin birleşmesine ne ad verilir? Yumurta çekirdeği vardı, dişi üreme hücresiydi. Sperm erkek üreme hücresiydi. Şöyle boyun kısmı, kuyruk kısmı. İkisinin birleşmesi olayına döllenme. Bakın ikisinin birleşmesi olayına döllenme. Döllenmiş yumurtaya ise zigot diyoruz. Ama burada döllenme olayından, o olaydan bahsettiği için biz döllenme diyoruz. Diğer bir sorumuz, döllenme dişi üreme organının hangi bölümünde gerçekleşir? Hangi bölüm ki en çok arkadaşlar bu soru tarzı gelecek bizim karşımıza. Sperm vajinadan gelir. Dişi üreme hücresi olan yumurtalık yumurtayı üretir. Üretilen yumurta yumurta kanalına gelir. Gelen sperm vajinadan yumurta kanalına gelir. Döllenme olayı yumurta kanalında gerçekleşir. Yumurta kanalında gerçekleşen bu döllenme olayından sonra zigot, embriyo, fetüs büyümesi anne rahminde gerçekleşir. Böylece konuyu da bir de tekrar etmiş olalım. Spermler erkek üreme organının hangi bölümünde oluşturulur? Arkadaşlar spermler testislerde üretilir. Spermler testislerde üretilir. Üretilen spermler zaten hareketliydi. Kuyruk kısmından kaynaklanan bir hareketliliği vardı. Sperm salgı bezleri de arkadaşlar sperm kanalları sayesinde salgı bezleri de salgılarını testislerden üretilen spermin daha çok hareketlenmesi için salgılar üretiliyordu. Spermlerin vücut dışarısına atıldığı kısım organ ise penis diyoruz arkadaşlar. İnsanda gerçekleşen üreme olayının ilk basamağı hangisidir arkadaşlar? Ne yapacak arkadaşlar? Şuradan sıralayalım. İlk önce testislerde sperm yumurta kanalında yumurtanın oluşumu gerçekleşecek. Oluşan sperm ve yumurta birleşecek. Biz bu birleşme olayını arkadaşlar ne diyoruz? Döllenme diyoruz. Döllenmiş yumurtaya zigot diyoruz. Sonra bu oluşan embriyo döl yatağına tutunacak. Tutunan embriyo büyüyüp gelişip fetüsü oradan da 9 ay boyunca kalacağı fetüsü oluşturmuş oluyor. İlk olay dediği için sperm ve yumurtanın oluşumudur diyoruz.
Şimdi yukarıdaki kavramlara sıraya konulmuş olarak yazılması aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Şimdi arkadaşlar ilk önce iki tane üreme hücresi var. Nedir bunlar? Sperm. Nedir bunlar? Yumurta. Sperm ve yumurta ilk önce ne yapacak? Döllenecek. Silgi çalışmıyor şu an. Tamam, neyse. İlk önce arkadaşlar sperm ve yumurta döllenmiş olacak. Birinci olayımız bu. Döllendikten sonra ilk döllenmiş yumurtaya zigot adını vereceğiz. Zigot büyüyerek şekli şemali çok fazla belli olmayan bir kuru fasulye gibi şekli olan embriyoyu oluşturacak. 2 aydan sonra ismimiz arkadaşlar fetüs olmuş olacak. Fetüs de büyüyerek bebeği oluşturmuş olacak ve devam etmiş olalım arkadaşlar. Evet. Aşağıdakilerden hangisi erkek üreme sisteminin bölümlerinden biri değildir? Testisler spermlerin üretildikleri yerdir. Penis spermin vücut dışarısına atıldığı yerdir. Salgı bezlerinden üretilen salgılar spermlerin hareketliliğini sağlar. Erkek üreme sistemlerinin bölümlerinden biri değildir. Yumurta kanalı dişlerde bulunan sperm ve yumurtanın birleştiği yer olarak söylemiş olalım arkadaşlar. Devam ediyoruz. Yukarıdakilerden hangisi veya hangileri hamile bir kadının yapmaması gereken bir durumdur diyoruz. Yeterli ve dengeli beslenmesi mutlaka gerekiyor. Sıkı giysiler giymek anne karnındaki bebeğin gelişimini de olumsuz etkileyebilir. Yapılmaması gerekiyor. Röntgen ışınıyla bakım yaptırmalı arkadaşlar. Röntgen özellikle anne karnındaki bebeğin maalesef engelli bile olmasına sebep olabilir. O yüzden hangisi yapmaması gerekiyor? 2 ve 3'tür diye devam etmiş olalım arkadaşlar.
Devam ediyoruz. İnsanda üreme ile ilgili, aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Spermler testislerde üretilir. Evet, testislerde üretilir. Yumurta hücresi sperme göre daha büyüktür demiş. Yumurta hücresi sperme göre çok daha büyüktür. Döllenme yumurta kanalında gerçekleşir. Evet, yumurta hücresi döl yatağında üretilir demiş. Yumurta hücresi yumurtalıkta üretilir. Döllenmiş yumurtanın anne karnında gelişip büyüdüğü yer döl yatağıdır. D şıkkının yanlış olduğunu söylemiş olalım. Devam ediyoruz. Aşağıdakilerden hangisi dişi üreme hücresine aittir? Dişi üreme hücresinin ismi neydi? Yumurtaydı değil mi? Yumurta büyüktür ve hareketsizdir arkadaşlar. Büyük ve hareketsizdir. Ve döllenmeyi bekler. Ama spermler küçüktür ve hareketlidir. O yüzden spermlere küçük ve hareketli diyebiliriz. Ama benden yumurtayı istediği için büyük ve hareketsizdir diyorum. Aşağıdaki yapılardan hangisi dişi üreme sisteminde yer almaz? Yumurtalık dişilerde yumurta oluşumunu sağlar. Yumurta kanalı döllenmenin gerçekleştiği yerdir. Döl yatağı bebeğin büyüdüğü yerde, daha doğrusu bebek oluşumunu gerçekleştirdiği yerdir. Bebek gelişimini gerçekleştirdiği yerdir. Ki bebek doğumdan sonra söyleniyor. Aslında fetüsün büyüdüğü yerdir demek daha mantıklı. Testisler erkek üreme hücresi olan spermlerin üretildiği yer olarak söylenebiliyor. İnsanda üreme ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi de ya da hangilerine hayır cevabı alınır diyor. İnsanda yumurta diyor hareketlidir, sperm hareketsizdir. Nedir? Tam tersi değil mi arkadaşlar? Yumurta hareketsiz, sperm hareketlidir. Dişi üreme hücresi olan yumurtalar yumurtalıkta mı üretilir? Evet, dişi üreme hücresi olan yumurtalar yumurtalıkta üretilir. Spermler testislerde mi üretilir? Evet, spermler testislerde üretilir. Hangisi hayırdır? Hayır olarak yalnız bir diye devam etmiş olalım.
Aşağıdakilerden hangisiyle yumurta arasında sperm ve testisler arasındaki bir benzerlik ilişkisi var? Bakın hangisinde? Yumurta arasında. Sperm ve testis arasında. Sperm ve testis arasında nasıl bir ilişki var? Nasıl bir ilişki var? Testislerde spermler üretilir. Testislerde spermler üretilir. O zaman yumurta nerede üretilir? Yumurta da yumurtalıkta üretilir. Böyle bir ilişki olduğunu da görmüş olalım hep beraber. Erkek ve dişi üreme sistemleriyle ilgili aşağıdaki seçeneklerden hangisi yanlış bir bilgidir? Yumurta ve sperm hücreleri birleşerek zigotu oluşturur. Doğru mu? Evet. Penis spermlerin vücut dışarısına atıldığı, idrarın da hem onu da söyleyeyim, idrar ve spermlerin vücut dışarısına atıldığı kısımdır. Doğru. Sperm hücreleri hareketsizdir, yumurta hücreleri hareketlidir. Burada bir sıkıntı var değil mi? Erkeklerde testis ve kızlarda yumurtalık bulunur. Erkeklerde testis spermlerin üretimini sağlıyor. Dişilerde yumurtalıkta yumurta üretimini sağlıyor. O yüzden bu da doğru ama sperm hareketli, yumurta hareketsizdir. Cevabımız C diyoruz. Şimdi arkadaşlar burada geçen yıl gördünüz ama tekrar hatırlatayım sizlere. Erkeklerde testislerde sperm oluşurken oluşma aşamasında şunu unutmayın. Spermler ergenlik dönemiyle birlikte başlıyor üretime. Dişilerde de yine aynı şekilde yumurtalıkların ve testislerin her iki grup içinde geçerli, ergenlik dönemiyle başlıyor. Yani kişilerin üreme hücresi oluşturabilmesi için mutlaka ergenlik dönemine girmiş olması gerekiyor. Zaten ergenlik demek üreme hücresinin üretilmeye başladığı dönemdir diyoruz. Bunun yanında ergenlik döneminden ta ki belirli bir süreye kadar üreme hücresi üretilir. Dişilerde arkadaşlar, dişilerde bu süre biraz daha kısa. Yani menopoz dediğimiz bir döneme kadar üreme hücresi yumurtalıklarda yumurta üretimi sağlanır. Bu da yaklaşık 45-50'li yaşlarda ama daha erken olanlar var mı? Menopoza girenler var mı? Var. Ancak genellikle 50'li 55'li yaşlarda kişinin artık bir dişinin üreme hücresi üretimi biter. Erkeklerde sınır yok. Ergenlik dönemiyle başlar ta ki kişi ölene kadar devam eder üreme hücresinin üretmesi. Yani yumurtalığın işlevini görmesi, testislerin işlevini görmesi de şurada hatırlamış olalım.
Aşağıdakilerden hangisi erkek üreme hücresi olan spermin özelliklerinden biri değildir diyor. Sitoplazması az. Çünkü küçücüktür arkadaşlar. Şöyle boyun kısmı, baş, boyun çekirdeği vardı. Küçüktür. Sitoplazması az, çekirdeği büyüktür. Doğru. Yumurtaya göre çok daha küçüktür. Doğru. Baş bölgesinde bulunan bazı özel enzimlerle yumurtanın zarını delebilir. Zaten amaç bu. Döllenme olayında bir yumurtaya bir sperm baş bölgesindeki o enzim sayesinde arkadaşlar delmesi için bir enzim gerekiyor. Bu enzim sayesinde yumurtanın baş kısmını deliyor. Derken baş kısmındaki enzimle delip çekirdeği hücrenin içerisindeki çekirdekle kaynaştıktan sonra yumurtanın dış kısmı sertleşiyor ve hiçbir spermin girişini artık kabul etmiyor. Bu da doğrudur. Yumurtaya göre daha fazla besin içerir. Sitoplazması az. Bakın sitoplazması az olduğu için daha fazla besin içerir demiş. Yanlış cevabımız. Evet, devam etmiş olalım. Aşağıdakilerden hangisi doğru, hangisi yanlış? Y harfi koyalım. Canlıların kendilerine benzer yeni canlılar oluşturmasına üreme denir. Doğru mudur? Evet, doğru diyoruz. Canlıların hayatlarını sürdürebilmek için üremek zorundadır. Değil arkadaşlar. Üreme canlının neslinin devamı için şart. Hayatlarının devamı için değil. Bunu unutmayın arkadaşlar. Bakın sevgili arkadaşlar, unutmayın. Üreme çocuğu olmayan ölecek diye bir kaydı yok arkadaşlar. Yaşamın devamı için şart değil. Neyin devamı için şart? Neslinin devamı için şart. Neslinin devamı için şart. O yüzden burası yanlıştır. İnsanlarda üremeyi sağlayan yapılar görevlerine göre farklı yapılar kazanmış olan hücrelerdir. Evet, sperm farklıdır. Yumurtanın özelliği ona göre farklıdır. Erkek üreme hücresine yumurta denir demiş. Doğru mu? Yanlış değil mi? Erkek üreme hücresi spermdir. Yumurta ve sperm hücresi annenin vücudunda birleşerek bebeğin oluşumunu, zigotun oluşumunu sağlar. Bebeğin oluşumunu ve zigotun oluşumunu sağlar. Burada arkadaşlar şu bebek kelimesinden ziyade zigot olarak kabul edip doğru diyoruz. Zigotun oluşmasını sağlar. Nerede gerçekleşiyor bu olay? Artık iyice öğrendik. Nerede? Yumurta kanalında gerçekleşiyor.
Üreme tüm canlıların ortak özelliğidir. Evet. Bir sonraki saatte dersimizde eşeyli, eşeysiz üremeyi göreceğiz. Bir bakteri bile olsa ürüyor. Bir amip bile, tek hücreli bir canlı bile olsa, insan da olsa, hayvan da olsa tüm canlıların ortak özelliğidir. Doğru. Spermin baş kısmı sayesinde hareket edebilir. Sperm hareketlidir ama baş kısmı sayesinde değil arkadaşlar. Ne sayesinde? Kuyruk kısmı sayesinde hareketli olduğunu söylemiş olalım. Yanlış. Dişi üreme hücresi olan sperm, dişi üreme hücresi olan sperm hareketsizdir demiş. Dişi üreme hücresi olan sperm hareketlidir. Bu da yanlış. Birkaç tane sorum kaldı beraber çözeceğimiz. Yarın bu sorularımıza devam edip sonrasında bitkilerde üreme, büyüme, gelişme konusuna devam etmiş olacağız. Sizlere iyi dersler diliyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere.